Dostlar selamlar saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'un negatif tamamladı. Özellikle son zamanlarda, yani yeni halka arz olmuş şirketlerde büyük bir düşüş görüyoruz. Evet arkadaşlar, biraz darboğaza girdik diye düşünüyorum ve bu ne zaman biter, sonuçlanır, bunu göreceğiz bakalım yakında. Saat on sekiz yirmi dörtte Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye artırımı azaltımı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Evet, sermaye arttırımı ve sermaye azaltımı ilişkin esas sözleşme değişikliği S P K başvurusu art-, al-, hakkında yüz doksan milyon dokuz yüz yetmiş binlik sermayesini altı yüz milyona çıkarmak istiyorlar. İlk önce arkadaşlar on iki milyon beş yüz bin adet geri almış oldukları payları sıfırlayacaklar. yüzde sekiz nokta on sermaye azaltılacak. Daha sonra da yüzde iki yüz otuz altı nokta on dokuz oranında sermaye artışıma, artışına geçilecek. Evet, olay bu arkadaşlar burada. Ulusoy Un geri almış olduğu payları yok edecek, yani sıfırlayıp on iki milyon beş yüz binlik bir sermaye azaltımı işlemi yapacak. Bu da baktığın zaman azaltılacak sermaye oranı yüzde sekiz nokta bir diyor. Sonra da şirket enflasyonist ortamdan ve hissenin düşük kalmasından dolayı, yani hisse olarak baktığınızda alım gücüne göre zaten açıklamışlar daha önce biliyorsunuz. Bu enflasyonist ortamdan dolayı da diyor iç kaynaklardan bedelsiz pay ver-, vereceğiz diyor. Bunu da yüzde iki yüz otuz altı nokta on dokuz olarak belirlenmiş. Evet, Ulusoy'un yüzde iki yüz otuz altı nokta on dokuzluk bedel sermaye arttırımı için sermaye piyasası kuruluna başvuruda bulunmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.